Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Mücahit'imizin bak yanına geldik arkadaşlar. Sonra bakın arkadaşlar ne yapıyormuş, iyiymiş.
Arkadaşlar iyi misiniz? Nasılsınız?
Mücahit de arkadaşlar Mekke'ye Medine'ye gitti, gezdi. Zemzem suyu içtik, Mücahit'le çayımızı içtik, yemeğimizi içtik. Böyle arkadaşlar ziyarete geldik. Allah kabul etsin.
Amin.
Böyle böyle arkadaşlar Mücahit. Mücahit arkadaşlar gördü zaten Mücahit'ten geçen gün okul videosunu attım. O arkadaş oradaki arkadaş. Sima'da sınıftaki videoyu attım seni. Böyle arkadaşlar. Bunun gibi arkadaşlar videoda gelir. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Geçen gün biz buraya geldik işte ne olmuştu? Parkta park göz kimi dövmüştük?
Kimi?
Geçen gün ben. <laughs> Burada söyle. <laughs> Mehmetçik. Mehmet ben sana da konuşmayacağım ha. Bunun yanında da tek gelirsin valla görmüyor valla tek. Tamam mı? Anladım beni dediğimi öyle arkadaşlar. Mehmet yok artık valla. Kendisinin hakkını kendisi biliyor ne yaptığını, ne yaptığını. Kendisi düşünsün, kararını versin. Öyle konuşacağız valla. Birazcık zor konuşuyoruz Memo'yla. Bugün arkadaşlar bir de ne demek? Bak Mücahit'imizi ziyarete geldik zaten. Burada yani kendisi kılı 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 gülüyorlar. Kankamız zaten. Öyle arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bugün arkadaşlar neydi? Bugün arkadaşlar neydi? Mücahit'in okul arkadaşımın yanına gittim arkadaşlar. Mücahitler Mekke oralara gittiler dua etmeye arkadaşlar. Oradan da bana benim canım arkadaşım da saat almış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mekke Medine'den oraya gittiler. Zemzem suyunu içtik. Öyle arkadaşlar. Ziyaret ettik. Kabul olsun. Fatma neydi? Fatma Albiyalı Mücahit'in annesine de teşekkür ederim. Mücahit'e de teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Seviyorsunuz. Bana böyle saat almışlar oradan. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.